Selam dostlar. Bugün hayatta kalma oyunu Vein'i korkusuzca oynuyoruz. Normalde tabii ekiple oynanılır ama benim şu an ekibim yok. Onun için tek başımıza yardıracağız. Tıpkı gerçek hayattaki gibi her şeye dikkat edeceğiz. Bunu bir seri olarak yapmak istiyorum. Eğer beğenirseniz like butonuna yapıştırmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Oyuna başladık. Oğlum bir dakika şimdi. Karakteri oluşturduk arkadaşlar. Karakter, polis. Şöyle bir tipine bakabiliyor muyduk? Aynen. Buradan her şeyi dik ediyoruz. Yani oğlum karakterimizin şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Buraya getirdiğim zaman E ile mi kapıyı açıyor? Aha bir dakika. Oğlum biz bir envanterimize baksak ya. Polis jobu. Aa job falan var. Dur bir dakika oğlum. Lan. Dur dur üstümüze bir almamız lazım. Zırh. Yüz. Oğlum silah falan. Dur. Lan. Oğlum takıldık lan. Bekle. Etrafta ne var ne yok hepsini şey yapacağız bak. Böyle dikkat dedik. Aha. Ne diyor mesela? Şarjör mermi. Bunu nasıl yerleştiriyoruz? Sök, al. Envanter burada. Ha burada burası lan envanter. Envanter alıp böyle bırakıyor muyuz? Aynen öyle. Ha yok lan bu tarafmış. Dolap bu taraf. Bir dakika. Burada oğlum hepsini açma yok mu lan burada? Niye böyle oldu? Özel komple açıldı. Tümünü al. Heh, buradan tümünü al basınca hepsi çıkıyormuş. Zaten boşmuş. Her şeyi abi her şeyi bak şey yapabiliyoruz. Kontrol edebiliyoruz. Taşınabilir radyo, gazete. Bu ne işe yarar? Bunu yapmak için basit bir alet gerekiyor. Ya bunlar çok önemli şeyler değil bence. Işık mı var lan burada? Oo, ışığı açabiliyoruz. Oyun o kadar detaylı ki gözünüz bozuk olduğu zaman gözlük kullanmanız lazım. Bayağı bir detaylı oyun. Onun için böyle hikaye, hikaye tadında oynayacağız. Gerçekten, harbiden gerçekten sanki böyle bir dünyadayız. Oha o neydi lan? Ne yapardık? Sakin. Hiç acele etmeye gerek yok. Şuradan bir bak. Vallahi ben buradan bakardım. Kitaplar, mitaplar. Kitaplardan ne mesela elde edebiliriz ya da dolaptan. Yok et, hareket ettir. Hiç gerek yok. Tamam buradan yavaş. Aa yemek falan var mı lan? Yemek pişirme, sigorta. Bak burada yemek falan pişirebiliyoruz bu arada. Şuradan çarpıyla kapatıyoruz. Hafiften de mekaniğini çözmeye çalışacağız. Çırpıcı, süzgeç. Aslında bunların hiçbirine de gerek yok ya. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir çıkalım şuradan. Arkamızda da kimse yok. Yavaş. Şöyle arkadan aslında third person da oynayabiliyoruz ama bir tık böyle sanki yakından daha heyecanlı gibi geldi bana. Arkamızdan kapıyı kapata kapata gideceğiz abi. Çok daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi dolap molap ne varmış içinde? Şarjör çok güzel. Temiz. Yalnız kil-, kaç kilogramı taşıyabiliyoruz? O var. Toplam ağırlık yedi. Taşılabilir yüz. Tamam. Ona göre de bir şey yapmamız gerekiyor. Tamam bu dolap boşmuş.
O televizyona burada ekiple oynadığınız zaman video ekleyebiliyorsunuz. Diyorum bir film izlemek istiyorsunuz. Oyunda bunu yapabiliyorsunuz. Kumanda, oyun kumandası. Şu an bütün evi didik yapıyoruz. Dışarı çıkalım. Burada pek bir şey yok gibi geliyor bana, bilmiyorum. Yumuşatıcı şişe devam et. Rastgele bir yerde durduk. Serin ve soğuk diyor. Hava serin ve soğukmuş. Bu ne? Biraz sigorta kutusu. Bağlantıyı incele. Şu an bağlantı cihazı bağlandı. Ya şu an açıktı lan zaten elektrik. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Bakayım bir. Kapatmışız ışığı. Gerçi buraya bir daha gelecek miyiz? O da meçhul de. Aynen şa- şarteli falan indirmişiz. Neyse. Işığı açmış olduk. Oğlum bu ne lan? Oo, bir dakika lan. Bunun içinde ne var? Açılmıyor. Kilidi aç. Yok et. Tabii bunun bizim elimizde şey olması lazım açabilmemiz için. Neyse çıkalım, yürü oğlum yürü. Burada aynı yerde çok uzun şey yaptık. Evet. Aha zombi. Dur lan, ilk zombimizi indirelim diyeceğim ama. Kalabalık mı? Aa yere yattı lan. Dur. Yavaş yavaş oğlum. Oğlum bu nasıl lan? Oha, o kadar vurmama rağmen. Oğlum o kadar yalnız bir şeyler birikti bizde. Dur bakalım üstünü arayalım ne çıkacak. Cezaevi memur gömleği, ayakkabı, pantolon. Yani şu an şu ana gerek yok bunlara. Üstümüz. Bu arada hepsi bu mu? Hepsi aynı şey çıkmış, tamam. Oğlum. Aa bir dakika, çöpü karıştıralım. Bir şey çıkacak mı? Kağıt torba, ışıldak çubuk on alan. Ekmek dilimi. Aa bu güzel. Yarım şeftali. Küçük. Ulan umarım zehirli. Lan lan bismillahirrahmanirrahim. Oğlum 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 aklım çıktı lan. Geber lan geber lan. Geber oğlum geber lan. Yalnız elimdeki elimdeki copun bir dakika ses yaptıkça geliyor. Ayakkabı, French, soğan. Alalım bunu. Abi uzaklaş. Bizim bir tane yer bulup şey yapmamız lazım arkadaşlar. Araba falan da yok. Öbür tarafta da zombi var. Oğlum. Aman babacığım koşma, gözünü seveyim. Bir tane yer bulup orayı güvenli hale getirmemiz lazım. Zaten hava da soğuyacak. Bak oğlum arada drop giriyor lan. Optimizasyonla alakalı da olabilir. Ne diyor? Bölgeye giriliyor. Ben bunu bir açsam var ya bütün direkt içine girebiliyor muyum lan? Neyi değiştir diyor. Oha! Oğlum çok iyi lan. Arkamdan gelen yok değil mi? Tamam dur. Oğlum korktum lan, bir şey oldu zannettim. Okul değil mi lan burası? Kilitli, kapı kilitli. Kilidi aç. Kapıyı açmamız için bizim ee, şey lazım büyük ihtimalle arkadaşlar. Aynen. Kapıyı açacak şeyimiz yok. Araba çalıştırabiliyor muyuz? Giriş yap bakayım. Ee, bir şey yapamıyoruz. Maymuncukla aç. Maymuncuğumuz var mıydı bizim? Oğlum ne oldu lan? Çalıştıramadı mı? yüzde beş başarı sağlar diyor. Düz kontak yapmaya çalışır. Kendisi çalışıyormuş. Araca zarar veriyorsun diyor. Hmm. Bunu sürekli sürekli denersek arabaya zaten zarar. Yalnız akşam olmadan bizim Etraftan bir şeyler toplamamız gerekiyor. Hiçbir şey yok oğlum. Harita açılıyor mu? Aa, açıldı. Bir dakika. Bizim oğlum polis karakolu falan bir şey yok mu lan? Burası çok kötü bir yer ya. Bir şey göremedik arkadaşlar burada. Silah milah hiçbir şey yok. Anam, anam ne oluyor lan? Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum aklım çıktı lan kapının içinde. Geber lan. Geber lan. Gebersene oğlum lan ne kadar. Bir dakika. Bütün odalarda birileri var anladığım kadarıyla. Kapat abi, kapat kapat. Hiç gerek yok. Tişört, şarap işe yarayabilir bak. Kağıt, kağıt parçası. Kağıt parçası çok bence işimize yaramaz ama gene de bira şişesi, etek, deri ayakkabı işe yarar mıydı lan? Benim şu anki ayak... Abi kapat, arkamdan çıktı. Bunlar kapı açabiliyor mu lan? Dolu klasör, hesap makinesi, kalem, pil. Pil işe yarayabilir arkadaşlar. Pili e, şey yapabiliriz. Standart kilit, dikiş iğnesi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dolaplara falan bakalım. Uzun etek. Ya buralarda çok bir şey gözükmüyor. Çok bir şey gözükmüyor. Boşuna da o zombiyi indirmeyelim hiç. Bizim silah kalibre... Aa, fişek tamam. Aha, kapıyı kırdı. Yürü oğlum. Kapıyı mı kırdı lan o? Babacım harbiden kapıyı mı kırdı? Bana mı öyle geldi? Vallahi kapıyı kırdı. Oğlum kapıyı kırma da var lan bunlar. Oğlum. Okula gir gir oğlum. Aa, okula kilit yok ki. Bir dakika, şu araba çalışıyor mu lan? Babacım kapat şu kapıyı. Oğlum değişik bir his. Arkadaşlar bu arabayı harbiden kullanabilmek. Radyo açmak büyük aptallık. Maymuncuk. Lan yüzde beş başarı sağlar diyor da araba yaza yüzde beş belki çalıştırırız lan. Dur bakayım bir. Oğlum çalıştıramadık ya. Nasıl yapacağız şimdi, bir dakika. Bizim arabaya ihtiyacım var. Bu soğukta biz dışarıda kalırsak var ya. Nanay. Nasıl yapalım? Okula da giremedik. Yürü. Telefondan bir bakalım ne tarafa doğru gideceğiz. Bu tarafta çok da bir şey yok. Sağ tarafa. Konum şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Yürü bakalım. Yürü koş. Oha. Oğlum zombiler var lan. Bizim bu... Bak bak düştü. Si belki silah falan vardır bak. Göber oğlum. Lan belki silah falan şarjörük. Ekmek dilimi. İşe yarayabilir. Açlığımız nasıl lan? Açlığımıza bakmamız lazım bu arada. Açlık nerede yazıyor lan? Serin soğuk. Şu an sanki açlığımıza bir sıkıntı yok gibi. Gel lan buraya. Gel bakalım. Oğlum bize var ya vurmadan. Aslanım benim be. Şimdi bakalım. Deri ayakkabı. Kimlik kartı. O çok da işimizi viski. Pervane kanadı. Ha, ama bu, bu ne işe yarayacak ki pervane? Üretimde kullanılır. Üretimde kullanışlı. Atarız. Olmadı ileride. Ki bizim ne işimize yarar? Belki içmede. Yalnız bir şey söyleyeceğim şimdi. Kapıdan dışarı çıkmak istiyor bak büyük ihtimal. Lan bismillah.
Lan geliyor mu? Arkamdan geliyor kesin. Ben buradayım diye açamıyor kapıyı. Bak kesin kapıyı açmaya çalışıyor. Dur bir evi kontrol edelim arkadaşlar. Ev temiz mi? Sanki değil gibi ya. Dur oğlum. Tek tek kapıyı açıp kapatacağım. Bu kilitli, güzel. Banyoda da kimse yok. Yalnız benim böyle ekipman, teçhizat falan bulmam lazım. Koli bandı iş görevi. Ama koli bandını ben ne yapacağım ya? Gözünü seveyim. Dur oğlum, koli bandını ben ne yapacağım? Nereye koyduk lan koli bandını? Babacım koli bandını. Aa burada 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 burada. Gördüm, orada kapıya vuruyor. Yürü abi yürü. Burada yemek falan var mı? Gazoz şişesi. Direkt içebiliyor muyuz? İç babacım. Su şişesi. Su da içelim. Kutu balık. Oo, yumurta tepsisi. Su şişesi. Çok güzel. Oğlum arkamdan gel. Aha kapıyı. Yürü oğlum, uzaklaş babacım. Oğlum bu var ya. Biz böyle sürekli koşarak mı gideceğiz lan bir yerlere? Bak biri var burada da. Bak kesin kapı kilitli lan. Arkamdan ge- Oo pizza al alsana lan, pizzayı alamıyoruz. Tüh be. Oo bu ev korunaklı lan. Harbiden korunaklı ha. Yürü arkadaşlar, oğlum bazı evlerde acaba başka yaşayanlar falan mı var lan? Aa bak bir araba daha var. Dur bakayım bir. Oğlum benim anlamadığım, ben kendimi şey yapmıştım. Araba hırsızı olarak belirtmiştim. Neden kullanamıyoruz lan arabaları? Hadi oğlum. yüzde beş şansımızı da olur ya. Hadi babam. Son kez deneyeceğim ondan sonra. O çalıştı lan. Çalıştı lan. Oğlum şansa bak. Son deneyişimde çalıştı. Üçüncü de çalıştı, tamam mı? Arkadaşlar şöyle içten mi kullanalım lan? Daha mı gerçekçi olur? Dur dışarıdan bir dışarıyı görürüz. Şimdi bizim bir tane arabamız var. Y- Yüzde a- Oha. Nereden geliyor lan bu zombi? Şöyle bir şehri dolanalım. Tamam mı? Sağ tarafa gideceğiz. Şuradan sağ tarafa gideceğiz. Merkeze doğru gidelim. Bu kasaba bir- sanki birazcık tırt gibi geldi bana. Bilmem siz ne diyorsunuz? Çünkü burada çok bir erzak falan toplayamadım. Yani ne silah çıktı ne bir şey çıktı. Gidelim. Burası ama ana merkez ya. Acaba burada karakol falan var mıdır lan? Çünkü bu belediye binasıydı galiba. Ha lise. Liseyi açamadık. Lisede kapı kilitliydi. Babacım illa iyice gezelim o zaman buraları ya. Bence iyice gezdikten sonra daha çok şey gelecek. Silah milah çıkacaktır bence diye tahmin ediyorum. Karakol falan olsa iyi olurdu lan. Bura nere mesela? Dur bakayım bir. Heh, kapat diyeceğiz buradan. Aynen bu şekilde kapat yapıyormuş. Oğlum bildiğiniz gerçek şey lan. Aha. Hukuk bürosu. Oğlum burada. Burada kesin. Gel ablacım. Kapı kilitli. Dur vurabiliyor muyuz lan buna? Oha vurduk. Vallahi kapıyı biz de kırabiliyormuşuz lan. Geber lan. Oha kapıyı biz de kırabiliyormuşuz. Hukuk bürosuna geldik. Burada illaki bir şişesi. Şöyle birazcık yudumlayalım. Biraz yedim. Yemek yedim ama oğlum yemek açlık falan nerede yazıyor lan? Ben onu çözemedim.
Lan hukuk bürosu. Hayda. Ablacığım sen bir dakika bekle. Ben bir, burayı bir kontrol edeyim. Burada bir şey var mı? Gazoz kutusu. Abi tümünü at. Hala yerimiz var. Sıkıntı yok. Şurayı bir kontrol edelim. Standart kilit ne diyor? Dergisi. Standart kilit. Standart kilit ne lan? Maymuncukla açılması orta zorlukta olan kilit. Ha, kapılar falan mı kilitliyor? Kapıları konteynere takılabilir. Takılı envantere. Oo, aha. Babacığım bir dakika bekle. Sen orayı hallediver. El feneri güzel. Cetvel, cetvel işimize yaramaz. Gel lan buraya. Oğlum kapıyı açsana. Oğlum bir silah bulamadım var ya. Gebert lan, gebert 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 gebert. Bu polis miydi acaba? Oğlum bir silah falan verin lan. Oğlum hiçbirinizde silah olmaz mı ya? Kilitli. Bu ne? Açık. Aha. Ofis telefonu. Bir dakika, bir dakika. Burada bir şeyler var gibi. Burada bir şeyler var gibi. Oğlum bu ne lan? Niye bu kadar çok telefon var? Oğlum ne yapacağız lan bu kadar telefonu? Aa bir dakika. Pilimiz falan doluyor. Doğru. Kuşan haritayı aç. Pil çıkar. E, pili çıkarmamız daha mantıklı değil mi ya? Lan oğlum dur, yanlışlıkla vurdum dur. Pili çıkar. Çıkarıp pil tak. Bir dakika. Fişek. Mermi. Enerjiyi şuradan mı şey yapacağız? Tek tek bir bakalım. Bu mesela şarjör. Ağır kesiciler. Pil nerede? Pili nereye koyduk? Çünkü ben daha önceden pil de almıştım. Bu değil. Bu da değil. Neyse buradan bir tane alalım. Işığı açabiliyormuş. Oğlum açabiliyoruz bilmesine de. Oo, burası kilitli. Lan oğlum boşuna şey kullandık. Allah cezanı vermesin. Burası ne? Tuvalet. Lan ben bir heyecanlandım, burada bir şey olur ama. Oha. Gelen var. Atla oğlum arabayı at. Arkadan gidelim. Oğlum bir karakol falan lan yok mu? Dur haritadan bir bakalım arkadaşlar. Karakol yok mu burada? Bak burası lise. Abi karakol falan olması lazım ya. Nasıl yok oğlum ya? Dur şuradan gidelim. Sol taraftan yardır oğlum. Yardır. Şimdi hava soğuyor bak. Serin hava soğuk diyor. Oğlum bu niye drop giriyor ya? Oho. Şimdi buradan bir sola dönelim. Şu evde mi geceyi geçirsek diyeceğim ama bu evde de bir şey yok ki. Polis karakolu gibi bir yer olsa aslında. Oğlum benzin istasyonuna geldik lan. Dur bir dakika, benzin yok. Oo! Bu ne lan? Oğlum bu zombiler bu kadar hızlı mı lan? Bir dakika. Oğlum arkada da mı biri var? Harbiden arkada da biri varmış. Dur dur dur. Bekle baba. Bekle, şu benzini bitirelim. Kontağı kapatalım. Çık baba. Bir benzin var mı depoda? O da var ama. Dur bir dakika. Kokla. Kendini yıka. Kapı doldur. Kapı doldur ne? Ha, kabı doldur. Aa bir dakika. Oğlum. Lan benzin içilir mi lan? Manyak mısın? Kokla diyor lan. Kendini yıka. Bir dakika. Be ara Arabayı do- dolduramadık lan. Benzini dolduramadık. Dur bir dakika. Zombinin üstünde ne varmış?
Kimlik kartı. Ya bunlar çok gereksiz şeyler ya. Ekmek dilimi. Ye bakayım ekmek dilimini. İç bakalım birazcık. Yemeğimizi içtik. Aa, şarap sarhoş etmesin lan bir de. Dur şuraya bir gidelim. Yalnız bir şey söyleyeyim. Oo, bir sürü yemek falan var lan. Topla oğlum. Çok iyi. Oğlum yaşadık lan. Arkadan bir ses geldi o da. Dur oğlum. Şunu ben bir yiyeyim. Yemeği yedik. Susamışlık var şu an bende. Susamışlık. Şu kapıyı kap- kapat baba. Susamışlık varmış arkadaşlar. Şimdi bir yemek. Gazoz kutusu bir iç. Bakayım bir susamışlık gidecek mi? yüzde otuz sekizde susamış. Gitmedi. Gazoz da gitmiyor. İçindekiler sıcaklık, soğuk. Bu çok iyi değilmiş lan bu. Kokla deyince ne yaptı? Ha, bunu içmek çok iyi değil. Tök ne demek? Yerleştir demek. Kendini yıka demek. Baba bunları atalım ya. Çünkü bak iç deyince susamışlık daha da artmış gibi gözüküyor. Dur. Su şişesi. Ha, su iç. Su iç babacım. Oğlum suda etkili değil lan. Su, bir dakika, buradan bizim içecek içmemiz lazım. Gel baba. İçecek bir şey içmemiz lazım. Harbiden susamışlık tavan yapmış durumda şu an bende. Dur bir dakika. Oğlum su yok mu lan? İçecek bir şey yok mu oğlum? Hep yiyecek mi var? Aa bu ne? Gazoz kutusu. Gazoz şişesi. Abi bunun durumu kötü ama. Bunun durumu harbiden kötü. Bir an önce bizim e, içecek bir şeyler yapmamız lazım. Dışarıda bir şey yok mu lan? Arkadaşlar bizim bir an önce <laughs> içecek bir şey bulmamız lazım. Yoksa harbiden e, sıkıntı. Dur bir dakika, açma baba ya. Otomatik tamam. Otomatik kayıt. Ha, ulan bir an otomatik kapı açıldı zannettim. Ofis tezgahında ne var? Bakamadık. Burada belki bir şey vardır. Biraz dondurma alıyorsun. Dondurma yersek susuzluğumuz ha- azalır mı? Hadi lan. Oğlum içecek bir şey yok mu ya? Şunları topla. Yiyece. Oğlum bayağı bir yiyeceğimiz oldu bak. Güzel. Temeden para mı çeksek lan? Oo kavun. Bir de susamışlığımız gitti lan. Temede güç mü var? Bağlantıyı incele. Bina sigortası bağlantılı. Lan ne yaptık? Bir şeyini çö- aldık ama çözemedim. Bu ne? Burada da bir tane bir şey var. Piliç atıştırma. Tam susamışlığımız gitti bu arada. Bunlar topluyorsa bu sürekli mi çıkıyor ortaya? Tamam burası okey gibi arkadaşlar. Aa gene çıktı lan bir şeyler. Sanki böyle ara ara çıkıyor gibi burası. Aynı, aynı ara ara çıkıyor. Neyse yürü lan yürü yürü oğlum. Bayağı bir yiyecek içecek bir şey aldık ama. Bak. Bin oğlum arabaya bin. Şunu çalıştır. Yardır. Bunları öldürmenin hiçbir anlamı yok. Tamam mı? Bize... Lan bu ne? Oha hızlı geliyor lan bu. Bayağı bas bas bas. Hala yüzde elli sekizdeyiz. Devam mı ediyoruz? Yer değiştirmemiz lazım. Aynen. Devam devam devam. Devam baba.
Güneş olmuş lan bu arada. Güneş çıkmış. Sabah olmuş. Güneş olmuş derken. Bak burası biraz garip geldi bana. Buraya bir bakalım. Bu ne? Oto parçaları. Hmm. Bak burası ilginç ha. Bir şeyler var mı lan burada? İçi boş gibi ya. Oğlum bu umarım. Hayır hayır hayır. Kesinlikle hayır. Bizim buradan uzaklaşmamız lazım. Yürü. Oğlum bütün zombiler buraya gelecek. Hadi. Çizikler. Çizik derken arabanın çizeyim. Oha. Bunu zombiler takip ediyor. Şuna bakın. Oğlum benim arabadan gelmiyor diyecektim ha, tamam. Arkadaşlar gördünüz mü lan? Oğlum oradan ses çıkınca bu var ya, acayip ekiple gider bu oyun ya. İnanılmaz ekiple zevkli olur. Şu eve girelim mi? Ev bana çok değişik bir evmiş gibi geldi. Sanki içinde güzel bir silah var gibi geldi bak. Tamam mı? Kapıyı çalıyoruz ama oğlum kapı kilitli lan. Arkadan girdik. Işık var mı? Dur kapıyı kapat baba. Işığımız var. Şimdi arkadaşlar daha sanki kimse yok gibi. Biraz tuvalet temizleyici şişesi. Buna gerek yok. Dolap, dolaplara bakacağız. Önemli olan dolaplar. Temizlik, e, tuvalet kağıdı gerek yok. Yani birinin silahını bulursak sargı bezi. Bak bu çok güzel. Kot pantolon. Şimdilik sanki gerek yok. Buzdolabında bir şey var mı? Az önce yemek topladık ama. Gazoz. İç abi. Sana var lan gazoz. Sıvıdan biraz içtim. Şunu at abi. Oğlum, bayağı bir var ha. Yürü yürü. Oha. Işık var mı lan burada? Aha. Bir atlıyormuş var ya önüme. Dur bakayım arkadaşlar. Haritası lan bu. Haritayı aç. Aa, böyle girdiğimiz çıktığımız yerleri şey yapıyor galiba. Ee, görüntüleyebiliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Fotoğraf çerçevesi. O fotoğraf çerçevesi ne yapacak? Bu kadar detaylı ki oyun ya, anlatamam. Elbise askısı, kot pant, kar pantolon. Aa bir dakika. Kar pantolonu. Bu içi direnç. Oo bu çok iyi lan. Bunu alalım. Bunu alalım. Kar pantolonu çok işimize yarar. Soğuk havada giyeriz. Oha bu ne lan? Çöplük lan burası. Dur bir dakika. Silgi. Oğlum bir silah falan yok mu be? Oha mermi. Oğlum işte bu be. İşte bu silah dedik silah. İşte bak nereden ne çıkacağı hiç belli olmaz. Beyzbol sopası, silah, mermi her şeyi çıkarttık. Topla. Hala çantam elli, yüzde elli şeyimiz var. Koyabileceğimiz yer var. Bu ne lan? Bıçak var, kağıt. O çok iyi. Pense, pense işe yarayabilir. Pense işe yarayabilir. Bu ev çok bereketli geldi bana oğlum lan. Süper. Bu pislik ne lan bu? Neyse. Şey didik ettik. Oğlum çok iyi lan. Bayağı güzel. İyi ki girmişiz lan eve. Oh şöyle bir rahatladım şimdi arkadaşlar. Önemli olan ne diyor? Sargı, tıbbım, atel, diş fırça, tuvalet fırçası ne yapacağız? Allah aşkına tuvalet fırçası ne yapacağız ya? İlla ki bir sebep.
Oha! Lan kapatıp açabiliyoruz. Bizim kendimize göre bir ev bulmamız lazım. Ama o evi bulmak için biraz şehri keşfetmemiz lazım. Yani bizim araba geçti zannettim lan. Biraz şehri gezip öğrenmemiz lazım. Çakmak, bant makinesi, silgi. Bunlar hiçbir işimize yaramaz. Bunlara bakmış. Zeka küpü ne lan? Bu ne? Oo. Bir dakika oğlum, buradan bir şeyler, harbiden bir şeyler çıkabilir. Araştır. Basit ne diyor? Sürücü ucu. Pil. Pili alalım baba. Toz makinesi. Toz maskesi. Ne işe yarıyor ki? Gizli. Toz maskesi şimdilik bence boşuna envanteri doldurmaya gerek yok. Boya fırçası. Arabayı geliştirmek için falan galiba bu ama. Sanki çok da zımba telleri. Bu da boya vardır büyük ihtimalle. Tamam, bu kadar yeterli. Bence buradan uzayalım. Kapıyı da kapat. Şuradaki yere bir... Dur ya, hiç gerek yok. Uğraşamam bununla. Yürü oğlum yürü. Güzel. Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz? Sol tarafa doğru gidiyorduk arkadaşlar. Sola doğru gideceğiz şimdi. Böyle bir keşfedelim bakalım buraları daha. Bak ev güzel. Demek ki sadece karakollarda değil arkadaşlar. Evlerde de e, güzel şeyler, eşyalar çıkıyor. Silahtır. Ulan oğlum oğlum lan. Aa, drop giriyor arada. Bayağı bir zor. Oha, bu ne lan? Arkadaşlar dur bir dakika. Oo, bu ne oğlum? Bu kapı içinde açılıyor mu? Oha. Bir dakika. Nasıl gireceğiz? Bir deneyelim bakalım şansımızı. Yok et deyince ne yapıyor lan? Ha, bir tane açıyormuş lan zaten tek. Ha, öbürü kapalıymış. Neyse elim. Ulaştırma Bakanlığı. Oha, askeriye lan burası. Bir dakika, şimdi biz buralara giremediğimize göre bir manyaklık yapacağız. Oğlum Ulaştırma Bakanlığı dediğim bu haber haber falan filan mı? Bu bir yukarı çıkabiliyor muyuz? Oo, yukarı çıktık. Da yukarıda ne var? Kapalı açık. Kapalı açık yapacağız galiba. Oğlum aa, ölüyorduk. Kokla incele. Kokla dediğimiz zaman ne yapıyor? Propan gibi kokuyor. Bu bilgiler bizim... Oha, girdik lan. Bir işimize yarıyor mu bu bilgiler acaba? Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Bir şey damlıyor ama. Lan yakıt mı? Oğlum pompa lazım lan. Hava. Bana bir tane küçük pompa lazım ya. Eskisi varlık, varil. Benzin doldurabileceğimiz böyle bir pompa gibi bir şey olsaydı aslında. Ya oğlum burayı, burayı araştırma bir mantığı var. Var mı içinde bir şey? Koli bandı, motor emi, yaylar, pençe çekici. Şu an bunlara hiç gerek yok ya. Bunlara hiç gerek yok. Arabamız da zaten dışarıda bekliyor. Yürü oğlum. Yürü. Dostlar şimdi hafiften şehri keşfediyor. Şimdi bunu şehri keşfetmeden yapmamız çok saçma. Bayağı bir yorulduk, biraz dinlenelim. Şehri keşfedelim. Ondan sonra kalacağımız yeri falan her şeyi belirleyeceğiz, tamam mı? Yani bayağı uzun soluklu bir seri olsun istiyorum. Desteklemeyi de unutmayın. Like'ları yapıştırın aşağıdan, like atmayı unutmayın.
Böyle bunu bir beş altı seride yaparsa bütün şehre hakim olacağımız bir seri yapabilirsek süper ama çok iyi olur. Şimdi bu şehir dışına gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi o tarafa gitmeyeceğim. Farklı bir şehre gitmeye çalışıyorum ki orada ne varmış ne yokmuş görelim. Aynen deniz etrafında döneceğim şu an. Ama bir dakika. Benim çözemediğim tam arka tarafa gitsek daha iyi gibi be. Aynen. Tam ters tarafa gidelim. Tam ters tarafa bak. Oradan aşağıya dümdüz gidersek sürüş yeteneğimiz artıyor bu arada. O da önemli. Her geçen zaman diliminde yetenek artıyor. Bu yolu takip edeceğim değil mi? Oğlum dur lan yavaş. Yok, bu yolu takip etmeyeceğiz. İleriden döneceğiz. Dur şimdi ben anladım. Şuradan düz gideceğiz mi? Ne yapacağız lan? Bir dakika ben çözemedim. Bak bu yolu takip edince olmuyor. Sağa gireceğiz buradan. Aynen öyle. Araba kullanma mekaniği de böyle kolay değil ha. Birazcık karışık. Giriyoruz değil mi? O eve girmezsek olmaz arkadaşlar. Şimdi ev bir garip geldi çünkü. Yanlışlıkla müzik falan açıyormuşuz var ya. Hemen gizli fotoğraf, gazete. Bir sürü çöp, çar çöp var kesin ya. Oha. Bu ne lan? Koli bandı, beyzbol sopa. İşte bu. Sopa işimize yarar. Yumuşatıcı tamam. Bak iyi ki girmişiz. Burada bir şey var mı? Tuvalet kağıdı. Kule Oha. Lan. Oğlum tuvalet yapabiliyoruz zannettim lan bir an. Çöp kutusuna bakalım. Mango, çöp. Bunları yemememiz lazım. Aha. Bak buradan değerli bir şeyler çıkabilir yatakta. Uyu. Saat kaç? Aa bir dakika. Saat uyumak istediğini gö- Lan. Aa gece uyuduğun zaman sabah şey mi yapıyorsun lan? Çok iyi. O zaman bir tane eve girip uyuyabiliriz. Cep telefonu var. Bir tane kağıt. Tamam. Şimdi ben anladım arkadaşlar. Böyle zamanın geçmesini istiyorsa bir tane eve girelim. Oradan da şey yapalım. Sabaha kadar uyuyalım. Vantilatör. Oha kutuya sarılmış vantilatör. Gerçekten de harbiden vantilatör çıktı lan şunun içinden. Vay be. Bayağı bir gerçekçi yapmışlar oyunu. Bazı noktalarda şaşırıyorum yani. Burada ne var? Şurayı bir kontrol edelim. Odun parçası, tatlı plastik tohumu, tatlı plastik. Aa patates tohumu. O çok iyi. Koy. Demir testere koy. Oğlum çok iyi lan tahta kesmek için. Bak bayağı kendi evimizi yapacağım. İplik. Pati zımba teli. İpliğe gerek yok ya. Bir şey dikmeyeceğiz ki. Bu neydi lan? Tamam. Hadi gidelim buradan. Hadi oğlum koş koş. Yol üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Oğlum arabayı iyi ki çalıştırdık ha. Gel oğlum gel gel. Şuradan sol tarafa gideceğiz. Yemeğimiz suyumuz Çıkınca mı acıkıyoruz? Ben onu çözemedim. Hani bir şey çıkınca mı? Çünkü sağda solda hiç acıkma acıkma yok. Tabi zaman geçtikçe çözeceğiz bence oyunu diye düşünüyorum. Tarlaya girelim mi lan? Bir şey toplayabiliyor muyuz acaba tarlada? Onu bir merak ettim ha. Neyse gidelim oğlum, gidelim hadi bakalım. Aha ev var. Abi bu evde kesin bir şey var. Zombi var. Girelim abi. Uzun zamandır görmüyorduk zombiyi. Bak kapatmış şeyi. Kaç tane var? Lan nerede zombi? İçeride zombi gördüm oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ben içeride gördüm lan zombi. Ya da ben hayal görüyorum. Harbiden hayal gördüm lan. İçeride zombi vardı. Dışarı mı çıktı lan bu acaba? Bu salağın üstüne kapıyı kapatmışız biz arkadaşlar. Bak falan oldu galiba. Hadi oğlum. Üzerinde bir şey var mı? Hiç gerek yok. Alkol malkol. Şimdi geç saat olunca şey yapacağız arkadaşlar. Kırık cam. Buradan girebiliyor. Hızlı bir şekilde etrafı kontrol edelim. El feneri. Fenerin durumu iyiyse alalım. Antidepresan hap al. Sakinleştirsin bizi. Tamam bak. Oo, ne oldu lan? Arkadaşlar bir ilaç şeyine bir bakayım. Antidepresan bir tane daha alayım. Hah, birazcık çünkü bizim şeyimiz yükseldi. Dur yok yok uyumayacağım. Şu an değil, şu an değil. Yok et. Ha, az önce yok etmişiz ya. Kazak. Kazak da koyalım. İşim... Bak buralarda silah falan olabilir ha. Banka kartı. Yemek masası. Burada bir yemek falan var mı? Şu an yemek ihtiyacımız yok. Çünkü niye? Bayağı bir doldurduk sağdan soldan. Sargı bezi falan alabiliriz. Eksik bandaj, elastik bandaj çok güzel. Eldivene hiç gerek yok. Burada bir tane çanta şey var, dolap var. Maç ne lan? Bir kibrit ha. Toprak torbası. Buna da gerek yok. Bu ne? Bandaj güzel. Bak bandaj mandaj işimize yarayacak şeyler. Bunları biriktirmemiz lazım. Yürü oğlum, bu kadar yeter bu evden. Başka da bir şey çıkmaz. Dur bakalım. Daha şey yapalım. Bu araba burada bir dur. Dostlar oyunu burada kaydedelim. Videoyu beğendiyseniz bu evden bir sonraki bölümü bu evden devam edelim, tamam mı? Aynen, burayı bir ufaktan bir çember haline geçireceğim. Uyuyacağım, uyanacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. İkinci bölümü buradan devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.